Evet, buradalar, bakın burada bu üçü. Gece yaşamışlar. Gece karanlıkta. Onların kokusunda bir gece uyuyor. Daha sonra gerçi şeylerine bağlı ama bu saate kadar çok iyi. Birkaç kez vurdular. Ondan sonra bu üçlü olunca grup halinde, tek olsa çoktan sıra dayağı atmışlardı. Üçü o bir arada olduğu için çekiniyorlar biraz. Bak bak bak, prenses bugün çok bir şarkı söylüyordu. Üçü de burada bak. Gel oğlum gel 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 paşam gel. Sen nereye de düştün? Sen nereye düştün lo? Kızların şeyine düşmüşsün. Ana. Bakalım bunların ikisinden hangisi kalacak? İkisi çok kavga ederse mecbur bunun birisi gene komşulara veya birine veririz. İkisi ama anlaşırsa ikisi de kalır. Bu zamana kadar kümeste çok iyi anlaştılar. Kavga etmiyorlardı. Ama tabii ilerleyen dönemde ne olur? Aha, beyaz geliyor. Ne yapacak bakayım beyaz? Gelin gelin, bunlar da bana geliyorlar. Allah'ım, siz bana mı geliyorsunuz? Siz bana mı geliyorsunuz ha? Koruyayım mı ben sizi ha? Ya gel bakayım, gel gel. Gel bakayım, alışkınsınız anneye değil mi? Küçük kümeste. Ha, geliyorlar. Bak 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 bak, tatlılarım benim. Gelin bakalım siz. Nereye geldiniz siz? Kocaman bir alana çıktınız. Küçücük bir kümesti. Hayatınız boyunca o küçük şeye de kaldınız. Kaç aydır? 4 aydır. Bundan sonra bu kadar özgürsünüz. Kanatlarını kestim maalesef. Uçmasınlar diye. Kızlar bunları dövünce bunlar yukarıya doğru uçarlar diye. İlk buraya koyduğumda şeyleri, civcivler bu yaşa geldiğinde bu şeye kanatlarını kesiyorum maalesef. Biraz kısaltıyorum ilk dönemde. Uçamıyorlar. Ondan sonra kesmiyorum zaten. Ondan sonra alışıyorlar. Değil mi kızım? Değil mi sarı kızım? Kız sen ne tatlısın böyle. Beyaz beyaz kırmızı kırmızı lekelerim var. Annem annem. Allah dövmüyorlar. Şu anda yemekle meşguller. Bu da çok iyi bir şey. Çok iyi bir belirti. Suyunuz var, tamam. Bak gidin hadi yukarıda ekmek yiyin. Ekmek var, yem var. Bak yem otomatını doldurdum. Seradan yeşillik kestim size. Bu saate kadar iyi. Kızlar. Prenses. Prenses bana selam mı verir? Yeşillik var. Ekmek kırıntıları var. Ondan sonra normal yemi var. Yüzüme bakmıyor. Ama bir şey olmadığı zaman geliyor üçkağıtçı. Geliyor bana yiyecek ver, seraya götür, yeşillik ver diye. Çok akıllı, çok akıllı prenses. Şunlara bak. Onlar ısırgan otu kız. Boğazınız yanacak çocuk. Ot da tanımıyorsunuz. Kikiriki yapıyordu az önce. Ötüyordu birisi. Ötüyordu bunun birisi. Allah'ım.
Hem yiyor hem aşağıda didiniyor. Tavukların şeyin doğasında var ya, bir şey yerken diderler, hepsini birbirine katarlar. Gagasıyla yiyor, ayaklarıyla didiniyor bak. <laughs> Allah'ım. Evet, bizde bu kadar. Arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın. Kümese yeni 3 tane misafir girdi. Artık bundan sonra buradalar bu kızlar, oğlan. Kümese erkek geldi. Anam inşallah yine kızları çok daraltmazsınız. Kibar olun çocuklar. Tamam. Tamam mı oğlum?